Adalet Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliği ile Ceza İnfaz Kurumu kütüphaneleri için Samsun'da kitap bağış kampanyası başlatıldı. Samsun Adliyesi'nde de Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı'nın düzenlediği etkinlik kapsamında ilk kitap bağışları kabul edilmeye başlandı. Samsun'da cezaevlerinde kurulacak kütüphaneler için ilk kitap Samsun Valisi Zülkif Dağlı'nın bağışladığı Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılan Safahat oldu.
Adalet Bakanlığımız ile Kültür Turizm Bakanlığı arasında iki bin on dokuz yılında imzalanan, bugün eş zamanlı olarak Sayın Adalet Bakanımızın ilk kitap bağışını yapacağı kampanyayla ülke genelinde kitap bağış kampanyası başlatmış oluyoruz.
Samsun Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Sabri Kılıç, cezaevlerini birer eğitim yuvasına dönüştürmek istediklerini söyledi.
Bağışlanan bu kitaplarla ceza infaz kurumlarımızda kütüphaneler oluşturacağız. Özellikle büyük yerleşke şeklinde hizmet veren ceza infaz kurumlarımızda halk kütüphaneleri oluşturulacak. Bu kitaplardan sadece ceza infaz kurumunda kalan kader mahkumları değil, aynı zamanda personelimiz, jandarma personeli, bunların aileleri ve o bölgede oturan vatandaşlarımız da rahatlıkla faydalanabilecekler. Atalarımızın dediği gibi bir kütüphane bin hapishane kapatır. Ceza infaz kurumlarımızı birer eğitim yuvasına ve rehabilite merkezine çevirmeyi amaçlıyoruz. Rehabilite olmanın en güzel yollarından biri de kitap okumaktır. Kitap okuyan huzur bulur, rehabilite olur, mutlu olur.
Samsun Valisi Zülkif Dağlı da tüm kitapseverlerden bağış yapmalarını istedi.
Tüm temennimiz özellikle hayırsever vatandaşlarımızdan şu, kitap bağışı yapmaları cezaevlerimize ve yine sivil toplum kuruluşlarımızdan, barodaki avukatlarımızdan ve e, tüm vatandaşlarımızdan bunu özellikle istirham ediyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki buralar mutlaka bir şekilde oraya itilen insanlarımız iyi bir eğitimle mutlaka hayata ve e, iyi bir yaşama kavuşturulabilir. Bu da tamamen bizim elimizde, bu çalışmaların üst üste konmasıyla bunlar oluşacak. Kaldı ki biz bunun güzel örneklerini de görüyoruz. Cezaevine girdikten sonra ortaokul mezunu bir e, vatandaşımızın, bir mahkumumuzun okumak suretiyle üniversiteyi bitirdiğini biliyoruz. Çünkü imkanlar tanınıyor. Bazılarının dini eğitim aldıklarını biliyoruz. Hatta hafız olduklarını biliyoruz. Bazılarının değişik e, el becerileri kazanmak suretiyle oradan çıkınca, hatta oradayken yine hayatını dizayn etmeye başladığını ve para kazanmaya başladığını görüyoruz. Ve bunlar güzel gelişmeler ve buralar aslında bir rehabilitasyon merkezi. Bunu artırmak da siz değerli vatandaşlarımızın ve hayırseverlerimizin elinde. Bu çok önemli bir konu. Desteğinizi bekliyoruz.